Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonic Speed Simulator'ın ikinci bölümündeyiz.
Merhaba.
Bugün Tails adlı iki kuyruklu karakterimizi alacağız.
Çalışacağız daha doğrusu. Nerede olduğunu tam bilmiyoruz. Değil mi Ilgar?
Evet.
İnşallah buluruz. Ama herhalde Dünya 2'dedir.
Büyük ihtimal.
Dünya 2'de Sonic'te bilmiyorsanız Sonic'te dünyalar var. Dünya 1 şu anki oynadığımız. Dünya 2, Dünya 3, Dünya 4, Dünya 5 diye gidiyor. Her dünyada daha da gelişiyoruz. Öyle.
Arkadaşlar bu arada özür dilerim. 50 level olup geleceğim demiştim. Bir
Aksilik olmuştu.
aksilik oldu. Arkadaşlar şu anda şöyle bir tahminde bulunuyorum. Burada Lost Valley yazıyor. Biz Sonic'i buradan aldık. Yani burası da Green Hill olduğuna göre büyük ihtimal bu Lost Valley Obby'de. Lost Valley'e gireceğiz. 2. Öbürü de Knuckles için de 3. obby'ye girmemiz gerekiyor galiba.
Gel ikinci dünyaya geçecek Ilgar.
Ben geçtim. Gel.
Ama benim 25 seviye olmam gerekiyor.
Sen yapıp gelir misin lütfen?
Sen gezin orada. Hadi biraz kasmayı deneyeyim ben.
Arkadaşlar buranın obisi çok sinir bozucu. 2 saat yapamazsam özür dilerim. Yani 2 saat uğraşmak gerekiyor. Geldi boş işler gibi bununla uğraş. Yapıyor muyuz? Yaptık. İkinci deneyişte yaptım. Arkadaşlar buradan bunları toplayarak bir 50 level olmaya çalışayım ben. Arkadaşlar arkadaşım buraya gelene kadar bir videoyu durduruyorum. Yine merhaba arkadaşlar. Arkadaşım geldi.
Merhaba. Evet, oldum 25 seviye.
Şimdi şurada kart gibi bir şey var.
Şimdi dolanalım bakalım.
Yolda giderken karşıma çıktı be.
Kart mı var?
Evet, şöyle giderken gördüm.
Hı?
Oraya nasıl gideceğiz lan?
Şimdi bakalım. Neredesin ki sen? Neredesin? Ilgar.
Neredesin sen?
Şu robotun oraya doğru gel.
Robot nerede?
Robot oraya.
Robot nerede ya?
Burada, burada. Ben alayım mı bunu?
Al. Ben doğruyu bulmaya çalışayım.
Aa, arkada iskele gibi bir şey var. Bunlar ne acaba? Acaba iskelelerden mi geliyor?
Ben doğruyu bulmaya çalışayım, sen al.
Arkadaşlar bu arada Alperen'in de kanalı var. Alperen Demirbaş. Ben açıklamalara koyarım. Siz oradan gidin onun kanalına da.
Aha buldum.
Selamımı yazın. Hayır, alacağım onun kartı.
Çok kızdım.
Mesela benim kanalımdayken onu o karakteri alamazsak onun kanalında falan çekeriz büyük ihtimal.
Evet.
Yani onun kanalına da gitmeyi unutmayın. Ya zıplayamadım.
Aldım Ilgar.
Çok sevindim.
İyi oley.
Allah.
Ilgar da alsın, gelelim arkadaşlar. Hemen geliyoruz.
Arkadaşlar yeni karakterimiz hayırlı olsun.
Oley.
Koşu çok güzel. Koşmuyor doğrusu, uçuyor.
Evet, koşuyor sonra uçuyor.
İlk başta bir hızlanmak için koşuyor. Şimdi öbür karakter için de dünya 3'e gitmemiz lazım galiba. Gel gidelim. Hadi. Arkadaşlar öbür dünyayı da Alperen'in kanalında çekeceğiz. Belki benim kanalıma da atarız.
Görüşürüz. Bir dahaki videoda kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. 30 like sonra geliriz.
Hoşçakalın. 30 like sonra yeni bölüm gelecek değil mi Ilgar?
30 30 like sonra farklı bir oyun oynayacağız.
Hayır. Ha, evet, 30 like sonra farklı bir oyun oynayacağız. 15 görüntülenme sonra yeni bölüm gelecek değil mi?
Yok, 30 like, 30 like gelmesi için 30 görüntülenme.
Evet, 30 görüntülenme sonra yeni.
Yok, 30 like'tan sonra arkadaşlar yeni oyunlar oynayacağız.
Evet.
Bay bay.